Merhaba arkadaşlar, CKBurada yepyeni bir video karşınızdayım. Ama bu sefer kutu açmıyorum, ürün incelemiyorum. Bu sefer ne yapıyorum arkadaşlar? Kanalıma üye olan 100 kişiye teşekkür etmek için bu videoyu çekiyorum. Aslında 10 binler, 100 binler, milyonlar değil. Belki büyük YouTuber arkadaşlarım için çok komik rakamlar ama 100 bile benim beklediğim bir rakam değildi. Çünkü ben bu işi niye yaptım? Facebook'ta, Instagram'da, Twitter'da kendi açtığım kutuları arkadaşlarım görsün diye başladım. Sonra baktım ki insanların ilgisini çekti, mesaj atmaya başladılar. Birazcık daha açmaya başladım durumu. Biraz daha profesyonelleşmeye çalıştım. Yani belki fark etmişsinizdir. İlk videolarımla şu an çektiğim videolar arasında fark var. Editlemeyi öğreniyorum yavaş yavaş. Bir de biraz daha fazla insana nasıl ulaşırım onu öğreniyorum. Şu an hatta devam eden bir çekilişimiz de var. Diğer videolarımı izleyerek çekilişin detaylarını da öğrenebilirsiniz. 100 abone, evet tekrar diyorum küçük bir rakam ama beni çok mutlu eden bir rakam. Neden? Çünkü doğru yaptığımı gösteriyor bir şeyleri. Şimdi 100 tane insanı çevirip beni destekle, bana abone ol, benim kanalıma abone ol, beni izle demek kolay değil arkadaşlar. Ben bunu çok kolay zannediyordum. YouTuber arkadaşlarım için ulan hatta oturduğunuz yerde para kazanıyorsunuz diyordum. Öyle değilmiş olay. Gerçek bir uğraş istiyor. Şimdi yavaş yavaş dediğim gibi editlemeyi öğreniyorum. Video editlemeyi öğreniyorum. Küçük resim ayarlamayı öğreniyorum. Bu işin çok farklı bir kısmı varmış, bir algoritma varmış, onu öğrenmeye çalışıyorum. Çok uzatmayacağım bu videoyu. Çok kısacık bir video olacak. Bir teşekkür videosu olacak. Bana inanan, bana güvenen ve beni destekleyen 100 kişiye çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Eğer ki ilerleyen zamanlarda yapmamı istediğiniz, geliştirmemi istediğiniz, değiştirmemi istediğiniz şeyler varsa lütfen yorum kısmına yorum yazın. Ne yazarsanız yazın, en fazla bir saat içerisinde cevap veriyorum. Saniyesinde cevap veremiyorum çünkü bir yandan çalışıyorum da arkadaşlar. Evden çalışmaya devam ediyorum. Ama dediğim gibi hani olabildiğince hızlı cevap vereceğim yazdığınız yorumlara. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar. Siz abone oldukça ben videolar çekiyorum. Siz abone oldukça benim elime daha fazla fırsat geliyor. Şimdi arkadaşlarım da beni arayıp ya bir ürün aldım, kutusu var. Abi istiyorsan aç, incelemesini yap diyorlar. Bu çok güzel bir şey. Bu sizin için daha fazla da video demek. Daha bu arada hazırladığım, editlediğim, devam eden videolar da var. Çektiğim ama hala editinin bitmediği videolar var. Ve ayrıca yeni bir sistem kurdum. Bilgisayar biliyorsunuzdur belki. Diğer videolarımda bahsettim. Masasından sandalyesine her şeyin tek tek aslında kutu açılım videosunu çektim ama sistemin bitmiş, toparlanmış halini görmek istiyorsanız ya da performansını lütfen yorumlarda belirtin. Sistemi görmek istiyoruz, ne kullanıyorsun görmek istiyoruz şeklinde belirtin arkadaşlar. Bunun da videosunu çekerim. Tekrardan çok teşekkür ediyorum 100 tane destekçime, beni destekledikleri, beni takip etmeye devam ettikleri için. Bundan sonra ilerleyen zamanlarda hediyeler verdiğim çekilişler yapmaya devam edeceğim arkadaşlar. Elimden geldiğince eğer ki bunun bir karşılığını alırsam açtığım kutuları, incelediğim kutuları sizlere hediye etmeye çalışacağım. Bunu başarabilirsem ne mutlu bana. Çok çok teşekkür ediyorum kanalıma abone olduğunuz ve videomu beğenmeyi unutmadığınız için. Herkese iyi günler diliyorum arkadaşlar. Sağlıklı kalın.